Emek Motor Batman Engelli Araçları İmalatı İzmit'ten İbrahim Bey'in motorunun tanıtımının ikinci aşamasını gerçekleştiriyoruz. Şu an rampa, rampadan nasıl rahat bir şekilde çıktığını göstereceğiz. Bir kavşaktayız. Aracımız rampa falan dinlemiyor. Zaten vitesli, dört vites yarı otomatik. Şu an ustam geliyor. Hiç sanki düz yol gibi gidiyor motorumuz. Ara yollar. Yanaştan böyle. Sinyallerimiz yanıyor. Ön taraftaki sinyallere de bakalım. İzmit'ten İbrahim Bey'in motorunun ikinci aşamasını gerçekleştirdik. Engelli araçları imalatı Nisan iki bin yirmi iki üretimimiz. Bugün ay, gün, e, günlerden on sekiz Nisan. Ustam elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Hayırlı olsun.
İbrahim Bey'e de hayırlı olsun diliyoruz. Güle güle kullanınız. Bu açılır. Çift kişilik koltukluğumuzdu.
Eşyasını falan eşya meşya koyar. Kolluğu var bunun özel olarak.
Evet, kolluk, koltuk oturağı açılır kapanır.
Evet. Açılıp kapanır.
Ayaklığı açılır kapanır.
Ondan sonra
Aynen. Ustam bu motoru bayağı özellikli yapmışız.
adam da evet doğrudur. Her gün yenisini daha iyisini yapmaya çalışıyor.
Ustam elinize sağlık.
Hayırlı olsun. Mutlu günlerde kullan.